A n pozitif terimli geometrik dizisinde A beş artı A sekiz bölü A beş artı A altının yetmiş üç olduğu söylenmiş. Buna göre bu dizinin ortak çarpanı kaçtır diye sorulmuş. Geometrik dizilerde ardışık terimler arasındaki oran daima sabitti. Yani A bir teriminin R katı A ikiye, A iki teriminin R katı ise A üçe eşitti. Dolayısıyla biz bütün terimleri birbiri cinsinden yazabiliyorduk. Burada bütün terimleri A bir cinsinden yazalım. A beş yerine A bir çarpı R'nin dördüncü kuvveti yazalım. Çünkü A bir dört kez ortak R çarpanıyla çarpılıp A beş elde edildi. Devamında A sekiz yerine A bir çarpı R'nin yedinci kuvveti, A altı yerine A bir çarpı R'nin beşinci kuvveti yazalım. Şimdi yazdığımız bu ifadeleri A bir çarpı R üzeri dört parantezine alalım. Pay ve paydadaki gerekli sadeleştirmeler yapıldıktan sonra pay kısmında bir artı R küp, payda kısmında ise bir artı R kalmaktadır. Pay kısmını iki küp küp toplamının özdeşi olarak açacak olursak buradan bir artı R'ler sadeleşir. Daha sonra bir eksi R artı R karenin yetmiş üç olduğu bulunur.
Devamında ise r kare eksi r eksi yetmiş iki eşittir sıfırdır. Bu ikinci dereceden denklemin köklerini bulduğumuzda r eksi dokuz çarpı r artı sekizden r birin dokuz, r ikinin de eksi sekiz olduğu bulunur. Sorunun başında bize pozitif terimli dediği için cevabımız dokuzdur.